Sevgili izleyiciler, rekabet devam ediyor. Yarışmacılarımız araba için yarışıyorlar. Tek hedefleri günün en yüksek puanlarını toplayabilmek. Bu haftanın sonunda en yüksek puan alan yarışmacı bir otomobil sahibi olacak. Tatlı bir rekabet. Biz bu tatlı rekabete bir de güzel şarkılar eşlik etsin istiyoruz. Efendim, bugünkü konuklarımızdan, Türk müziğinin en güçlü seslerinden ve yeni bir ünvanı daha var. Sanat dünyasının ikoncanı Yılmaz Morgül karşınızda.
Yaralı bir gönülden başka ne bıraktın bende hatıra? Günah değil mi, yazık değil mi bana? Gel yeter artık, sar beni kollarına. Ah bu acı, bu keder ne zaman biter? Ah bu acı, bu keder ne zaman biter? Bırak bu nazı, bırak bu inadı. Senin de gönlün daha dünden razı. Bekliyorum bahar gelmeden, usanmam seni özlemekten. Hazinelerden daha değerlisin. İnan ki sevgin benim gözümde sen. Ah bu acı, bu keder ne zaman biter?
Ah bu acı, bu keder ne zaman biter? Bırak bu nazı, bırak bu inadı. Senin de gönlün daha dünden razı. Senin de gönlün daha dünden razı. Senin de gönlün daha dünden razı. Senin de gönlün daha dünden razı.
Bravo! Bravo! Hoş geldin Yılmaz.
Hoş bulduk.
<laughs> Performans tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Yoruldun biraz.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar diliyorum.
Özledik seni.
Hepinizi çok seviyorum. Ekran başındaki herkese de en derin sevgi ve saygılarımı sunmak istiyorum. Lütfen kabul eder misiniz efendim? Teşekkür ederim.
Şahane bir kuyruk.
Efendim,
Onun hikayesini biz duymak isteriz. O şahane kuyruk.
bu kıyafet benim Rock Sound albümündeki şarkım için Türkiye'nin en büyük, belki de dünyadaki tek erkek moda tasarımcısı Sayın Muzaffer Çaha Beyefendi tarafından hazırlandı.
Ellerine sağlık.
Çok ikna etmek için kapıdan bacadan her yerden girdim çünkü yıllardır o rahmetli Zeki Müren'in devrimler yaratan kıyafetlerini tasarlayan bir usta. Çok büyük bir üstad. Onu 19 yıl sonra, 20 yıl sonra ikna etmek çok zordu. Ama madem bir rock şarkı okuyacağım, bunun da klip çalışmasını yapacağım, bunu hakkını her şekilde vermeliyim diye düşündüm. O yüzden de bütün rock starlarının dünyadaki hep aykırı kıyafet
Kostümlerine, sahne kostümlerine.
dizaynlarından hoşlandıkları için ben de o ciddiyetle yaklaştım işime.
Sonuç ortada.
Sonuç gördüğünüz gibi efendim.
Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Beğendiniz mi efendim kıyafetimizi?
Tabii bu kadar özveri, bu kadar emek de bir ünvanla geliyor dolayısıyla. Sanat camiasının yeni ikoncanı olarak karşımızdasın.
Vallahi öyle bütün medya o şekilde bir sıfatlandırma yaptı bana, sağ olsunlar. Belki giyimime, kuşamıma çok dikkat ettiğim için, işime çok saygı gösterdiğim için, ne bileyim her şarkıda farklı bir kıyafet giydiğimden de olabilir veya Yılmaz Morgül Show'daki kıyafetlerimden dolayı da böyle bir sıfat yüklemiş olabilirler ama onun layığını yapmak istiyorum tabii sanat hayatım boyunca.
Her zaman özenli olduğunu biliyoruz zaten.
Üstadlara da soralım efendim.
Buyurun.
Sayın Nur Yerlitaş, canımın içi.
Ay kim gelmiş? Kim gelmiş? Sen orada konuşurken ben şöyle bir gittim gerilere gerilere. Komşum olduğumuz döneme hep moda konuşurdu. Bana ay sorma yeter derdim artık.
Her şeyi sorardım.
Atölyeye gelir kumaşlara bakar, öğrenirdi. Ya sen ne yapacaksın bu kumaşı derdim. Canım bunun adı ne, bu nedir? Gerçekten.
Yani dikiş dikmeyi öğrendim o atölyede.
Bir merak var demek ki.
Gerçekten.
Kızlarla böyle çok iletişimdeydi. Malzemeye kadar kristal nedir, on yani hangisi hangisi. Meğer onlar bugüneymiş hep.
Çok teşekkür ederim.
Şaşırtmadın beni. Hiç şaşırtmadın beni.
Ya işimi çok seviyorum, işime çok saygı duyuyorum. Çok ciddi platformda bakıyorum mesleğime.
Hiç şaşırtmadın.
Ben şu kuyruğu biraz düzeltmek istedim.
Yani bunun dünyada yapılan frak styling olarak tek model olduğunun da bilincindeyim ben. Yani inanıyorum klip yayına girdikten sonra da zaten yalnız tek sizin programınızda bu kıyafeti sergileyebilirim diye düşündüm. Onun dışında klibimde kalacak bu.
Aşkım, onun dünyada ilk olması önemli değil. Sen kendinde ilk yapman önemli yani.
Evet.
Kendine yakıştırma.
Ben artık zincirlerimi kırdım. Yani hep sıra dışı kostümlerle, sıra dışı, ne bileyim belki önümüzdeki albümde bir caz şarkısı da okuyabilirim.
Okursun.
Blues da yapabilirim.
Sesin var, okursun.
Allah'a şükürler olsun.
Niye okumayasın?
Evet.
Ayrıca da bu, konuşabilir miyiz?
Aa, tabii ki.
Ayrıca da son zamanlarda senin bir fenomenlik durumun var. Bakıyorum, bakıyorum. O manilerin, o kahkahaların bir tanesini yapsana Yılmaz ya.
Evet, o kahkahalar istiyoruz.
Ne olursun Yılmaz.
İstiyoruz değil mi? İstiyoruz.
İvana gel.
Söyle canım.
Gel senle yapalım bir tane.
Yapalım. Hiç problem yok.
Gel.
Yapalım ama anlayacağım mı belli değil.
Gel canım. Sen diyorsun ki bana İvana, ay zaman çok değişti. İnsanlar çok değişti, kadınlar çok değişti, erkekler değişti. Bu kızlar da çok değişti. Bu değişen kızlar için ne diyorsun diye bir soru soruyorsun bana.
Aslında en artist benim.
A sen de ya.
Benimle yapman lazımdı.
Ötekini sen... <laughs>
Yok artık geçti.
Tamam peki.
Ben ikinciliği sevmem.
Diyorsun.
Tabii.
Hadi canım söyle.
Şimdi sen diyorsun ki ay zaman çok değişti. İnsanlar çok değişti. Erkekler çok değişti. Kadınlar çok değişti. Hele bu zamanın kızları çok değişti. Ne diyorsun bu zamanın kızları için sen? Diyorsun bana, ben de cevabını veriyorum.
Ben sana kendi cümle bunu söyleyeyim çünkü çok uzun. Zaman değişti, kızlar değişti, herkes değişti ama bizim kızlara ne düşünüyorsun?
Bravo. Bravo.
Evet, kızlar çok değişti. Zamanın kızları çok değişti. Herkese pas veren kızlar. Kimseyle oynamayın. Gidin Barcelona'da oynayın. <laughs>
Bayram mesaj istiyorum ben.
Akıllı olup da dünyanın kahrını çekeceğime deli olayım, dünya benim kahrımı çeksin. Akıllıya bir gün, deliye her gün bayram. Bayram, bana oradan bir ayran.
Hayran! <laughs> Çak! <laughs>
Çok teşekkürler ediyorum.
Harika.
Ben kıyafet değiştirmeye gidiyorum.
Vallahi harika.
Tamam.
Teşekkürler.
Yılmaz Morgül bir kez daha bizlerle olacak. Şahane şarkılarıyla alkışlarla uğurluyoruz kendisini.